Hepinize merhaba dostlar. Ben Hayati, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir günlük vlog çekmeye karar verdim. Ortalama bir on dakika önce uyandım. O yüzden birazcık tipim kayık ve konuşmalarım kayık olabilir. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Saatlerimiz şu an dokuzu göstermekte. Ve bugün gerçekten sanırım son on günün en yoğun gününü geçireceğim. Ve bugünü vloglamaya karar verdim. Şimdi annemlere kahvaltıya gideceğim. Kahvaltı edip Çan'a geçeceğiz. Çan'da işlerimizi halledip Çanakkale'ye geri döneceğiz ve koşturmalı hayatım aslında Çanakkale'ye geri döndüğümde başlayacak. O yüzden bu günü atlatabilmem için vlog çekmem gerektiğini düşünerek kalkıp bu vlogu açtım dostlar. Evet, bir iki saat sonrasından merhabalar. Şimdi Çan'a geldim. Yani şu an şort ve tişörtlüyüm, yağmur yağıyor. Millette mont falan var. Şu an kendimi o kadar dışlanmış hissediyorum ki arkadaşlar. Anlatamam size. Çan'daki işleri halledip en kısa zamanda Çanakkale'ye gitmek istiyorum.
Yerlerde görev alacaktı, bakan olacaktı, müsteşar olacaktı, genel müdür olacaktı. Bunlar önemli konular değil. Siz
Evet. Şimdi anca size konuşabiliyorum arkadaşlar. Ben buraya seçime geldim. C H P'nin e, Çan ilçe örgütü seçimi var ve ben delegeyim. O yüzden seçime geldik. E, sabah onda geldim ama program o kadar uzadı ki şu an. Saat bir olmasına rağmen hala program başlamadı. Seçim başlamadı. Seçime oy atıp direkt Çanakkale'ye gitmem lazım. Bir yandan da Alperen aradı, eve çağırıyor. Muhtemelen derse tam ucu ucuna yetişeceğiz. E, dersten çıktıktan sonra da günümü tabii ki doldurdum. Ama bunu size söylemeyeceğim. Ee, sadece artık bir şeylere geri dönüyorum diyebilirim. Düşünsenize bunu söylemeyip başlığa koyuyormuşum yapacağım şey. <laughs> Hadi hadi söyleyeyim. Boksa geri dönüyoruz arkadaşlar. O yüzden eldivenimi bile şu an çana getirdim. Her şeyim hazır, çantam hazır. Dersten hemen sonra boksa gideceğim. Bokstan sonra da bir arkadaşımla buluşup günü kapatmayı planlıyorum. Ama hava o kadar kötü, o kadar değişik bir halde ki şu an mesela çok sıcak. Az önce ya- yağmur yağıyordu. Şu an ayağımda şort olması çok normal çünkü aşırı sıcak var. Evet, Çavbella eşliğinde vlogumuza devam ediyoruz. İnşallah Çavbella'dan telif yemem arkadaşlar. Şimdi konuşmalar bitti. Seçim başlamak üzere. Seçim başlayacak. O yaptıktan sonra artık gitmem lazım. Çünkü saat iki.
Yani iyi ki dersim beş almışsın. Dersim normalde üç buçuk dört gibiydi. Ama muhtemelen üç buçuktaki derse yetişemeyecekmişim zaten. O yüzden e, şimdi seçim yapacağız. Eve uğrayacağım. Babamı bırakacağım. Ardından Alperen'i göreceğim. Alperen'in stickerlarını vereceğim. Ve ardından Çanakkale'ye geri döneceğim. Seçimi bitirdim. Saatlerimiz şu an dört, iki buçuğu göstermekte. Dört buçuk diyordum. Şimdi eve doğru gideceğiz. Çarşıdayız. Babamın biraz işi varmış. Onları halletmeye gitti. Ee, muhtemelen bir yarım saat, maksimum bir saat içinde öyle çıkarım diye düşünüyorum. Evde e, çok işlerim yok. İşte Alperen'i görürüm. beş on dakika babaannemle görürüm. Belki bir kahve içerim. Ardından su dolduracağız şunları. Unutmadan bunları doldurmam lazım. Ve yola çıkacağım. Çok geç kalmam çünkü Çan Çanakkale yolunda şu an yol çalışması var. O yüzden çok hızlı gidemiyorum. Belirli bir yirmi otuz kilometre falan ortalama bir yol çalışması var. Böyle bölük bölük. Ondan dolayı çok geç kalmamam lazım. Muhtemelen bir saate falan yola çıkacağız. Bir an önce e, varmak istiyorum. Çünkü çok bunaldım Çan'da. Rahat olamıyorum <laughs> yani. Bilmiyorum neden, asıl memleketim benim Çan. Yani bilmiyorum, Çan'ı biliyor musunuz, bilmiyor musunuz? Şu an yeni gelen takipçilerim Çan'ı bilmiyor olabilirler. Ben Çanakkale'de yaşıyorum. Çanakkale'nin bir ilçesi Çan'da asıl doğma büyüme Çanlıyımdır. Doğduğum büyüdüğüm yer Çan ama ortalama bir beş senedir falan yazın Çan'da, kışın Çanakkale'de yaşıyordum. Ta ki bu seneye kadar. Bu sene tamamen yüzde yüz Çanakkale'de yaşamaya başladım. Çan'ımı çok seviyorum gene ama ara ara geldiğimde de sıkılıyorum çünkü yapacak hiçbir şey yok. Gerçekten hiçbir aktivitem yok. O yüzden çok Çan'da durmak istemiyorum. O yüzden Çanakkale. Evet, şimdi geldim arkadaşlar evime.
Sende. Evet, sıkıntı olursa.
Bakın arkada gençler var.
He.
Şş, küfür etmeyin lan. Bora kaçtı. Şimdi size kardeşimi göstereceğim.
Gösterme, niye gösteriyorsun?
Alperen'e bakın bakalım tanıyacak mısınız?
Gösterme, niye gösteriyorsun ya?
Ya Alperen. Alperen'in bence yüzü gözü açılmış. Seni ilk kez görenlere bir şey demek ister misin Alperen?
Demek istemiyorum.
Neden? Seni şu an eski videolarını koyayım mı? Şuralara bir yerlere.
Koyma, niye koyuyorsun?
Tamam. Bu da Bora arkadaşlar. Bora da kuzenimiz.
Sen konsere şimdi.
<laughs> O başka bir,
<laughs> Ya şunu bir kapa ya.
Tica- ticaret zamanı şimdi.
o başka bir konu. Ticaret zamanı mı? Dur, nakit olursa daha uygun hemen ayarlarım.
Vallahi senden almam görürsün. Elinde patlar.
Ana, ana. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Kuzenim bile benden bilet almıyor. Saldırıldık. Oğlum neden saldırıyorsun? Her neyse dostlar. Alperen ne yap? O- Alperen o ne?
Ne oldu?
Bu ne Alperen?
Bence gayet güzel.
Görmemiş ehliyet almış, kask almış.
Ha.
Böyle geziniyormuş.
Hadi on dakikaya gideceğiz bu arada.
Hadi.
Evet, şimdi on dakikaya gideceğiz deyip tekrar hama yaptım ve şu an Alperen beni <laughs> sallamaya geliyor. Hayır. Bak, sıkıntı sallaman değil. Bu yır-, kır-, yırtılırsa, kırılırsa.
Götüne girecek. Götüne masa girer.
<laughs> Hayır, kaset o da.
Götüne masa girecek.
Şöyle bir sıkıntı var. Bak, şey yapamam. Ders veremem, sınava giremem.
Umurumda değil.
Öğrencilerim seni döver Alperen, yapma.
Umurumda değil.
Kanıtın var mı?
Sen elini yapacağım.
Hayır.
Neden? Bora?
Daha çok sallarım.
Bora nerede? Ha. Oğlum yapma. Of, bir şey diyeyim mi? Çok iyi oluyor da çok korkuyorum.
Alper hazır mısın? Zıplatayım mı?
Hayır yapma.
Alper zıplatayım mı? Bak.
Şimdi şey on dakikaya gideceğiz. Vallahi on dakikaya gideceğiz. Saat kaç? Yapmayın arkadaşlar.
Hadi
Alper'i götürme oğlum.
Çocuklar yapmayın.
gidelim ya.
Alper'i götürme ya.
kırk iki geçiyor. kırk beş gece gidelim.
Alper'le biz Perşembe günü otobüste
üç dakika.
Oğlum babam zorluyor babam.
geliriz.
üç dakika ver bana, üç dakikaya gideceğiz. Tamam mı? Gidiyoruz, kalk. Evet arkadaşlar, şimdi derse yetişme challenge yapıyoruz. Dersin başlamasına kırk beş dakika var. Normalde kırk kırk beş dakikada çok rahat bir şekilde Çan'dan Çanakkale'ye gidiliyor. Fakat yollar yapılı, yapıldığı için şu an çok hızlı gidemiyorum. Yani şu an bile benim yüz yüz yirmi ile bastırıp gitmem lazım. seksen ile gidiyorum. seksen ile bile yol, yol savuruyor. Muhtemelen ya ucu ucuna yetişeceğiz ya yetişemeyeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım, yetişecek miyiz, yetişemeyecek miyiz? Birkaç saat sonrasından merhabalar. Dersi bitirdim. Ee, dört ders üst üste yaptım. Çok yoruldum arkadaşlar. Fakat şöyle bir durum oldu zaten. beşte dersim başlayacaktı. Ben beşi beş geçe geldim. Direkt Alperen arka koltuğa aldım. Öğrencim buraya aldım. Ben yana geçtim. Direkt başladık. Hiç aralıksız. iki saat yaptık. Sonra tam indim. Tam kamerayı açacağım. Diğer öğrencim geldi. Onunla da hemen yaptık turumuzu. Şimdi dersi bitirdim. O arada şöyle bir durum oldu. Şimdi güneş indi. O yüzden <laughs> gözlük değiştireyim. Ee, bokstan mesaj geldi. Bugün millet Edirne'deymiş. Edirne'deki şeylere gitmişler. Müsabaka varmış. Dövüş müsabakası. Oraya gitmişler. O yüzden boks iptal. Şimdi aylar sonra ilk defa antrenmana gidecektim. Bir heyecan vardı ama gidemedim. Bir tık üzgünüm o yüzden. Moralim bozuk. Ama yapacak bir şey yok. Olsun, günümüz daha erken bitecek en azından. İyi yönden düşünelim. Sonra arkadaşımı aradım. Dedim kanka oturabiliriz. İşte boksum iptalmiş. sekiz buçukta Big Coffee House'a gideceğiz. Orada anlaştık ve şu an saatlerimiz yedi kırk beşi göstermekte. Şimdi sizi kapatayım. Big Coffee'ye geçelim. O arada arkadaşımı arayayım. Gelebilirse sekiz gibi gelir. Orada otururuz biraz. Birkaç saat de orada takılırız. Ardından da muhtemelen, e, artık şeye gideriz.
Eve gideriz çünkü gerçekten bugün çok yoruldum. Evet arkadaşlar, çayır çimene attık kendimizi. Erdem, nasılsın?
İyiyiz abi.
Geçen vlogda seni çekmeyi unutmuşum ben.
Yok.
Hatta hatırlıyor musun? Yarım saat durdun, on beş dakika durdun, telefon geldi kalktın.
Evet öyle de abi şöyle bir şey var. Bundan önce sana bir tane ilk ve tek katıldığım vlogda da söylemiştim. Aslan Burcu'ndan uzak durun diye, fikrim değişmedi. <laughs> Uzak durun.
Anlatmak ister misin başına gelenleri son bir ayda?
Yok. A Neden anlatacaksın?
Sonra ben anlatacağım ama haberin olsun. İzin var mı?
Yok. Boş ver.
Tamam, izin yokmuş arkadaşlar.
Şey,
Ama galiba o videoda bir şeyler diyorum kanka. <laughs> Şu an o videoya açıp bakabilirsiniz ne olduğunu.
hay hayatında yani çok rezil bir an yani.
Yani arkadaşım sen yani konuşamıyorum arkadaşlar. <laughs> Tamam, yorum yapmak istemem.
Aslan Burcu'ndan uzak dur.
Aslan burçları. Sizden uzak durmamız gereken konu nedir? Bana bir açıklar mısınız? Bu, bu arkadaşıma ne yaptınız siz benim?
Aksini iddia eden etmesin. Aksini iddia eden etmesin.
<laughs> Bu arkadaşıma ne yaptınız çocuğun? Ama şu, şu an iyisin ya. O gözlükleri tak bakayım. Karizma.
Abart.
<laughs> Az önce bisiklet çarpıyordu arkadaşlar bu arada, çaktırmayalım. Erdem. Erdem bize abone oldun mu?
Hemen oluyorum.
Evet, şimdi canlı bir şekilde abone kasıyoruz arkadaşlar.
İtinayla.
Acaba arkadaki müzikten telif yer miyim? Şu anki tek düşüncem o. Bir dakika, hemen bunu ciddi bir şekilde konuşalım bu durumu ama kamera dönmüyor. Hı. Arkadaki müzikten telif yemekten korktuğum için nedense kafelerde hiç açamıyorum yani. Utangaçlıktan falan değil arkadaşlar. <laughs> Ama şu an kafe full artı full, o yüzden yani birazcık utan. Karizmayı görüyor musunuz? Alev atıyorum şu an kanka, dursan dur, alev attım. Evet, canlı bir şekilde abone kasıyoruz. Seni bekliyorum. Hadi bakalım.
Neye?
Abone ol. Şu an bakın nasıl gülüyor.
Hemen.
Pis pis güldü, bakın, durun göstermem lazım o gülüş. Aynı gülüş alabilir miyim?
Daha önce size anket yapmıştık. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederiz.
Bir tane bu çıktı ama.
Buna da mı abone? Eski kanalıma da abone değilmiş. İkisine de olacaksın şimdi. Bir dakika dur. Döndür onu. Sen benim nasıl kanalıma abone olmazsın?
Nasıl abone olmadım?
İnanamıyorum. Şok geçirdim. Dur öbür kanalımı da hemen gösterelim.
Öbür kanalım nerede?
Şu bak öbür kanalımda. Bu vlog bu kanala yüklenecek. Bu kanala abone. Aa, bu kanala abonemişsin.
Yok şimdi abone oldum.
Ha. Abone sayımız uzman neden yükselmedi? Şu an kaç abone sayımız? on dört. Acaba bu videoyu yayınladığımızda abone sayımız kaç olacak? Bu videoyu şu an arkadaşlar hangi gün çekiyoruz hemen söyleyeyim. Bakın.
Cuma.
Ne cuması oğlum.
yirmi Ağustos Cuma.
Gözükmüyor şu an günü. Bir dakika.
Gerçekten şu an bulamadım. Günü bulamadım. Hı, şurada geldi, şimdi geldi. Az önce gelmemişti.
Pazartesi.
Dur. Şu an on dört Ağustos Pazartesi günü çekiyoruz. Acaba videoyu hangi gün yükleyeceğiz? Sence Ağustos'ta gelir mi bu video?
Tabii canım, en max bir hafta.
Ben bu arada bir haftalık videolarımı şu an şey yaptım. Planladım. O yüzden stoklu gidiyoruz artık arkadaşlar. Ama sanırım kapatmamız zamanı geldi. Şu müzikten gerçekten çok korkmaya başladım. Evet. Kah kah <laughs> kahve diyecektim. Kafeden çıktık arkadaşlar. Ee, biz nereye götürüyorsun kardeşim?
Yeni kordondan devam.
Yeni kordonla akacakmışız. Öyle duydum. Şimdi şöyle bir durum var. Dostlar bakın, yemeğimi yiyemedim. Sanırım artık midem bayağı küçülmüş. Bundan dolayı yemeği bitiremedim.
Ben şu an şeyim sahildeyim işte.
O yüzden paket yaptırdım.
Ya. Aslan Burcu'ndan uzak.
Ama <laughs> oğlum tamam şey yapıp durun. Bak, vallahi anlatırım. Anlatırım bak. O zaman sus.
Ne dedim ki? Ağzım bile açmadı.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Ayıp oluyor birader.
Şöyle e, paket yaptırdım ama muhtemelen evde de yiyemeyeceğim <laughs> arkadaşlar. Aga ben bunu neden paket yaptırdım? Ben bunu evde de yiyemeyeceğim. Olsun, atılmasın dedim.
Aslan burçlarından dolayı.
Muhtemelen üç gün boyunca artık evde salata yiyeceğim. Bunun farkına vardım. Erdem, neden aslandan uzak duracağız?
He?
Neden?
Dengesizler çünkü.
Ya gören de evlenip ayrıldın zannedecek.
İki, ikizlerden daha dengesizler.
Bizim kadar dengesiz olamazlar abi.
Yok. Yok. Yok.
İkizler kadar dengesiz olur musunuz aslan burçları? Yorumlayın bakalım. Evet dostlar. Şimdi saatlerimiz on kırkı göstermekte. Eve adım attım. Çok yoruldum. Bugün kendimi o kadar yorgun hissettim ki muhtemelen çan yolu beni çok yordu yani. bir bir iki saatlik yol ama aşırı yoruldum. Şimdi üstümü değiştirip YouTube'dan video açıp karşısında uyumayı planlıyorum. Ee, bugün totalde ee, bayağı bir adım atmışız. Yani şu an göremedim adım sayısını ama bayağı yorulmuşuz yani. O yüzden artık günü kapatmanın, videoyu kapatmanın, günü sonlandırmanın vakti geldiğini düşünüyorum. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenmeyi, hala sosyallarımdan beni takip etmiyorsanız hem şuralarda bir yerlerde hem de aşağıda linklerim çıkacak, takip edebilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.